Değerli dostlar, hepinize merhaba. Ben Selim Gökşin. Yepyeni bir bölümle daha karşınızdayım. Bugün işine çoktan başlamış, bir düzen tutturmaya çalışan veya işine yeni başlamış, hayallerle dolu, bugünlerini yeni işlerini hayal eden genç arkadaşlar için bir konu işleyeceğiz. Çevremdeki herkes çok yoğun. Herkes işini yapıyor ve işler de bayağı fazla. Ekonomik durumların pek iyi olmadığı bir günler. Enflasyon falan her gün konuşuyoruz. Ama herkes çok yoğun. Yani aslında paranın döndüğü bir dönemdeyiz ve herkes çok çalışıyor. Hatta sorduğunuzda da herkes çok çalıştığını iddia ediyor zaten. Öyle çalışmıyorum falan diyen yok. Çok nadir kişi zaten çalışmıyorum der. O da neden çalışmadığını, nasıl çalışmadığını falan anlatmalı yani. Bizi tatmin etmeli. Ya da çok hani işleri tıkır tıkır gidiyor ve büyüyorsa gizli gizli çalışıyor da olabilir. Ama görüyorum ki herkes gerçekten çok çalışıyor, işini takip ediyor. Bir de tabii sosyal medyada ne meşhur? İşimizin başındayız. Herkes gün içinde işimizin başındayız diyor. Tabii çalışmaktan kastımız ne? Birçok kişi ekip yönetiyor. İşinin en büyük, en önemli kısmı ekibi yönetmek. Bu yöneticiler işlere ne kadar hakimler? Asıl meselemiz bu. İşin başında durmak lazım zaten. Yani bir insan işinin başında olmalı. Ha, işinin başında da değilsen zaten o iş yok sayılır. O kadarı biraz fazla. İşin başında olmamak ne demek tam anlamıyorum. Herkes işinin başında. Zaten çalışan bir kişi, işi olan bir kişi, küçük büyük ekip yöneten bir kişi işinin başında olsun zaten. Şöyle bir durum var tabii yöneticilerde, bilhassa ikinci, üçüncü nesillerde. Bazı işlere bu işe de ben mi bakacağım, buna da mı ben bakmalıyım gibi bir hastalık oluşuyor. Ama asıl yönetici birçok işe bakmalı ve tüm işten de haberdar olmalı aslında. Fakat her işten haberdar olmayan ama işiyle tabii ilgilenen, gidip gelen bir kişi işinin başındadır da. Çünkü her gün gidip geliyor işine. Olayları duyuyor, soruyor, ediyor falan. Ama işinin başında mı? İşinin başında. Peki ne anlatmaya çalışıyorum? Şunu söylemeye çalışıyorum. Sadece işinin başında durarak işler büyümez. Peki ne olması lazım biliyor musunuz? İşinizin içinde olmanız lazım. Yani işin içinde olmak gerekir. Başında durarak olmuyor. Eğer işin içinde değilseniz krizleri yönetemezsiniz. Çünkü birçok ince noktadan habersizsinizdir. İşinizi bir sonraki adıma taşıyacak yeni fikirleri ortaya koyamazsınız. Çünkü işin başındaki kişiler küçük ve takip edilmesi gereken işleri takip ediyordur. O küçük işlere bakıyordur. Kendisine düşen işler zaten çok azdır. Ama yeni fikirleri çıkarmak veya dışarıda gördüğü yenilikleri işinde uygulayabilmek için işin içinde olmak gerekir. Bakın size birkaç örnekten bahsedeyim. Bugün Cem Boyner'i takip edin. Cem Boyner büyük bir holdingi yöneten, arkasında mağazaların çalıştığı, uzaktan takip eden bir insan değil. Hala perakendeciliği takip eden, perakendeciye gönül vermiş ve mağazacılığı çok iyi bilen ve gelişmesi için yeni fikirler üreten bir insan. Bir gün de şöyle bir şey yaşamıştım. Vakko'nun genel merkezindeydik. Vakko ile çalışıyoruz.
Yeni bir sezon için sipariş dönemindeyiz. Çanta, eşarp, parfüm falan ürünlere sırayla sipariş veriyoruz. Sıra erkek cüzdanına geldiğinde baktım standta cüzdanlar yok. Cüzdanlar nerede dedim. Cüzdan seçecektik. Dediler ki cüzdanlar Cem Bey'de. Pardon, hangi Cem Bey'de? Cem Hakko'da. Allah Allah, cüzdanlar Cem Hakko'da ne arıyor? Ya bir konu vardı da koleksiyonla ilgili Cem Bey bakmak istemiş. Cüzdanları götürdüler. Birazdan gelir. Allah Allah dedim, Cem Bey bu kadar işle ilgileniyor mu? Tabii ki Cem Bey işin gayet içinde, koleksiyonlarla ilgileniyor. Hatta eşarp koleksiyonu tamamen onun kontrolünde çıkıyor dediler. Bunu neden garipsedim? Tabii kafada şöyle bir durum var. Bu kadar büyük bir holdingi, Vakko Holding'i yöneten Cem Hakko hala koleksiyonlarla mı ilgileniyor? Evet, koleksiyonlarla ilgileniyor. Bugün LC Waikiki'nin sahiplerinden Mustafa Küçük hala Anchor mağazaların açılışlarında inşaatları geziyor, projelerle ilgileniyormuş. İşin gerçekten içinde bu insanlar. Mesela Muhtar Kent Ankara'ya geldiğinde gününün içerisinde market gezme planı da vardı. Ve Ankara'nın önemli süpermarketlerini gezdiler, Coca-Cola'nın sergilenişlerine baktılar ve akşam da Coca-Cola'yı en iyi sunan, Coca-Cola kültürünü en iyi sunan bir kafede yemek yediler. Çünkü benim etki noktam satış alanlarım, hatta Coca-Cola dolaplarım diyordu kendisi ve gezdiğim her ülkede, her şehirde Coca-Cola dolaplarını nasıl sergilendiklerini elimden geldiğince gezmeye çalışıyorum demiştim. Tabii ki ben işin içinde olun derken size bir esnaf modelinden bahsetmiyorum. Esnaf modeline dönmek de işin her noktasını sadece kendin yapmak ve işin tüm akışlarında sana bağlı kalınması sizi bir yere taşımaz. Bundan bahsetmiyorum. Çünkü büyümek için işi ve işin birçok noktasını da emanet etmek gerekir. İşte o da o işte de raporlama vardır. Emanet ederken tabii işi birilerine bu sefer siz kendi sisteminizi kurmalısınız. Orada en önemli şeylerden bir tanesi raporlamanın yapılmasıdır. Güvenmek zorundasınız. Güvenmelisiniz, işi birilerine emanet etmelisiniz. Aksi halde büyüme şansınız yok. Ama tabii ki güvendiğiniz zaman bu sizi kontrolden alıkoymasın. Unutmayın, itimat kontrole mani değildir. İşinizin her noktasında güvendiğiniz insanlar da olsa kontrol etmekten asla ve asla çekinmeyin. Kontrol ediyorsanız işin içindesinizdir. Ama kontrol etmiyor, sadece güvene dayalı bir şekilde işlerin gittiğini izliyor ve haberdar oluyorsanız işinizin başındasınızdır. Bir de sona gelirken şöyle toparlayayım. Yeni nesil şirketlerde, girişimlerde hiyerarşik bir yapı yok artık. Bu yapı pek sevilmiyor. Çok da işlemiyor. Çünkü yeni nesil çok hiyerarşik bir yapıda çalışmak da istemiyor. Onları da bu sistem tatmin etmiyor. Bu kocaman bir inşaat firması da olsa eski tarzda kasıntı yöneticiler artık prim yapmıyor. Ekiple birlikte şirketi alıp bir yere taşıyacak akıl ekibi, asıl beyin kaliteli ve iletişime açık yöneticilerle çalışmak istiyor. Çünkü yönetim ve yönetici iletişime açık değilse zaten bu en büyük krizlerin ortaya çıkmasına sebep oluyor. İletişime açık yöneticiler işin başında değil, İçinde dururlar zaten. Çünkü eğer iletişime kapalıysanız, sadece belli kişilerden bilgi alıyorsanız ve bazı ekibin içindeki önemli kişilerle görüşmüyorsanız, ben sadece bunlarla görüşürüm, herkes bana ulaşamaz gibi bir modelde çalışıyorsanız işinizin başındasınızdır ama asla içinde değilsinizdir. Size bir kitaptan örnek vermek istiyorum. Cem Kozlu'nun Kurumsal Kültür isimli kitabından çok sevdiğim ve kesinlikle tavsiye ettiğim bir kitaptır. Bir yöneticinin kesinlikle okuması gereken bir kitap. Ben kitabın çok değerli olduğunu düşünüyorum. Amerika'da Mükemmeli Arayış diye bir bölüm var. Bu bölümün içerisinde bir iletişim bölümü var. İletişim bölümünden size kısa bir kesit okuyacağım. Kolaylıkla erişilebilen, hatta sık sık fabrika, satış yeri gibi uygulama noktalarını ziyaret eden yöneticiler iletişimin seri akışını sağlıyor. Olaylardan ve ayrıntılardan süratle haberdar olabiliyorlar. Ayrıca kendilerinde toplanan bilgiyi de ilgili kişilere etkin bir şekilde kanalize edebiliyorlar. Sık sık yapılan komite toplantıları, yazılı memolar, telekonferanslar bu akış için kullanılan araçlar arasında. Bilgi akışı sadece aşağıdan yukarıya olmuyor. Başarılı firmalar akışın çok yönlü olmasına özen gösteriyor. Aynı seviyedeki yöneticilerin de sık sık bilgi alışverişi yapmasını teşvik ediyorlar. Satış toplantıları, proje grupları, hatta hafta sonu piknikleri ve benzeri diğer sosyal etkinlikleri bu iletişimi sağlamak için kullanıyorlar. İşte iletişim varsa ve bilgi saklanmıyorsa kesinlikle başarıya giden en önemli adımı atmışsınız demektir. Çünkü bilginin bir de şöyle saklanma tarzı var. Yönetici, belki de patron diyebiliriz. İletişime kapalı ve işi asıl yapan kişilerle konuşmaktan kendini çeken birisi ise şöyle bir olay da yaşanabilir. Mesela bir projeniz var veya bir organizasyona hazırlanıyorsunuz. Ekip size ya her şey yolunda der ya da sizi uzak tutar konudan. Der ki size, ekip size her şey yolunda der ve sizi uzak tutar. Efendim hiçbir problem yok, yapıyoruz, hallediyoruz. Ya da bir kriz halinde sizi işin içine sokar. Çünkü becerememişlerdir. Gel bizi kurtar derler. Onun yerine siz konuyu sık sık sormalısınız. Ya sinir edici de tabii olmamak lazım ama tatmin edici cevapları alana kadar da sormak gerekir. Bunu sormaktan, işin nasıl gittiğinden ve son durumdan haberdar olmaktan çekinmemek lazım. İşinizin her alanında konuya tam hakim olmalı ve işlerin sonuçları hakkında bilgilendirilmelisiniz. Ve bu bilgilendirilme akışında siz oluşturulmalısınız. Ayrıca asla ama asla detayları incelemeye üşenmemelisiniz. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.